Herkese merhabalar. Yepyeni bir vlogla beraberiz dostlarım. Kanalı açtığımdan bu yana, daha doğrusu vlog çekmeye başladığımdan bu yana ev vlogu hiç çekmediğimi fark ettim. Bugün hazır keyfim yerindeyken, enerjim yerindeyken, hani kendimi iyi hissediyorken günlük bir vlog çekeyim dedim. Yani gerçekçi ev rutinimden bahsedeceğimiz bir video olacak. Bugün aslında bir makyaj videosu çekme planım vardı. Normalde sıralamaya baktığınız zaman makyaj videosunu önceliklendirmem gerekiyordu. Fakat hava birazcık değişken arkadaşlar. Zaten hafta sonu da yağmur gelecekmiş galiba. Fırtınalı falan bir yağmur bekleniyormuş. Ne kadar doğru bilmiyorum. Böyle bulutlu değişken ışıklarda da çok fazla makyaj videosu çekmeyi sevmiyorum. Ben ya doğrudan güneş ışığında makyaj videosu çekiyorum ya da işte odamdaki bu stüdyo ışıklarını kullanarak makyaj videosu çekiyorum. Böyle değişken bir ışıkta video çekmektense vlog çekeyim dedim. Sabah kalktım, duş aldım. Güzel bir kahvaltı yaptım. Bütün günü vloglayacağım için enerjimin de iyi olması gerektiğini düşündüğümden sağlam bir kahvaltı yaptım arkadaşlar. Şu an öğlen saatlerindeyiz. Evi bir toparladım. Mutfak biraz dağınıktı. Mutfağı toparladım. İşte bulaşık makinesini boşalttım falan filan. Sonrasında birazcık salonu toparladım. Toz falan aldım ve kamerayı elime aldım. Önce aldığım bir karar var. Ondan bahsedeceğim. Sonra beraber yemek yapacağız. Sonra kargolarım var. Gratis'ten ve Watsons'tan bir takım bir şeyler almıştım. Onları göstereceğim. Akşama doğru bir dışarı çıkma planım var. Henüz daha Gökhan'la konuşmadım ama. Çünkü onun işleri 6'da hiçbir zaman bitmiyor arkadaşlar. Evden çalışıyor olsa bile 7'ye 8'e 9'a falan sarktığı oluyor yani işlerinin. O yüzden henüz daha dışarı çıkıp çıkmama konusunda netleşmiş bir planımız yok. Ama benim kafamda böyle bir plan var. Böyle bir günlük vlog olacak. Şimdi ilk olarak aldığım bir karardan bahsedeceğim. Bir bitirme projesine başlıyorum arkadaşlar. Ben YouTube kanalımı açtığımdan bu yana çok fazla alışveriş yaptım. Kozmetikte alışverişlerim zaten var. Onları da YouTube videolarında falan mümkün olduğunca göstermeye, incelemeye falan çalışıyorum. Zaten kanalımın konsepti bu olduğu için hani makyaj ürünleri alma konusunda bir sıkıntı yok. Yani onları fazla fazla alabiliyorum. Ben aynı zamanda biraz kişisel bakım ürünlerini de abartmışım. <laughs> Makyaj ürünleri alırken işte atıyorum yani Gratis'e, işte Watsons'a falan gittiğimde indirimde gördüğüm birçok kişisel bakım ürününü de eve alıp depolamışım. Ve bir insanın gerçekten bir yılda ya da belki de 2 yılda bitiremeyeceği kadar ürün birikmiş elimde. Tatilden döndükten sonra hatırlarsanız çok fazla temizlik yaptığımdan bahsetmiştim. Hani tatil bunalımını atabilmek için sürekli temizliğe verdiğimi söylemiştim. Yani ne kadar evi toplasam da sürekli böyle bir kalabalık var evde ve bu kalabalığı Azaltmaya karar verdim. Şöyle saçmalamışım mesela. Yani aynı işlevi gören iki tane ürün açık şu an. Tonikler, yüz yıkama jelleri, ondan sonra vücut spreyleri, nemlendiriciler falan filan. Yani sağda solda bir yerlerde hep varlar. Bu dönemde de böyle har vurup harman savurmak açıkçası benim hiç işime gelmiyor. Zaten bir YouTube kanalım olduğu için ve sürekli kozmetik ürünleri almak istediğim için kişisel bakım ürünlerine de para harcamayacağım. Daha çok kozmetiğe bütçe ayıracağım. Her neyse. Videoyu çekmeye başlamadan önce şöyle bir sepet hazırladım. Birkaç tanesi unuttuğum, birkaç tanesi keyfime göre kullandığım, hani aynı işlevi gören yarım yamalak bıraktığım ürünler. Bir tane yüz yıkama jeli açmışım arkadaşlar. Bir tanesi bu Selenes'in zaten çok sevdiğim yüz yıkama jeli. Şu kadarcık kalmış altında. Bunu bitireceğim. Sonra bu Be Beauty'nin organik sertifikalı yüz temizleme köpüğünü bitireceğim. Ben bu köpüğü seviyorum. Güzel dezenfekte ediyor cildi ya. Gerçekten tertemiz yapıyor. Sadece kokusu biraz sıkıntılı. Onun dışında bir problemi yok. İki tane nemlendirici açık şu anda önümde. Bir tanesi yine bu Selenes'in Cloudberry serisine ait yatıştırıcı yüz kremi. Bundan da çok memnunum. Bir de bu Be Beauty'nin 24 saat etkili doğal yüz kremi açık bende. Bu bana gratis işbirliğinde hediye edilen ürünlerden bir tanesiydi ve bundan da ben memnun kaldım. Ne sivilce yaptı, ne yağlanma yaptı, ne de kuruluk yaptı arkadaşlar. Güzel. Sadece nemlendirici görevini gören, cildinizi güzel yumuşatan nemlendiricilerden. Bir tane de Louis Bien markasının leke karşıtı bakım kremi var bende arkadaşlar. Bu kremden ben gerçekten çok memnun kaldım. Tatile gitmeden önce neredeyse her akşam kullanıyordum ve apaydınlık bir cilde uyanıyordum. Ama tatilden geldikten sonra birazcık cilt bakımını boşladığım için bunu da sürmeyi bırakmışım. Bir tane de şöyle peeling, scrub tarzı ürünüm var. Bir tanesi bu Selenes markasının termal üçü bir arada temizleme, peeling ve maske olarak kullanılabilecek ürünü. Bir de Nip & Fab markasının Exfoliate Glycolic Scrub'ı var. Bende şu an ikisi de açık. Şunun neredeyse yarısına gelmişim. Bu da bitmek üzere. Bu ikisini de bu önümüzdeki süre zarfında bitireceğim. Bir tane de misel su açık şu anda önümde. Bunlardan bir tanesi Watsons'ın bu misel suyu. Bir diğeri de Garnier'in bu çift fazlı argan yağlı misel suyu. Ben o kadar sapıtmışım ki arkadaşlar bir ara alışveriş yaparken. Bunun dışında evde iki tane daha vardı bundan. Yani inanabiliyor musunuz? Ya bitirmemin imkanı yok. Çünkü ben çok yoğun makyaj yaptığım günlerde çift aşamalı temizlik yapıyorum. Yani çift aşamalı temizliğe başladığınız andan itibaren de şu misel suların kullanımı birazcık azalıyor. Elimde olan o iki tane Garnier'ın bu misel suyunu arkadaşlarıma hediye ettim. Bunu da önümüzdeki süre zarfında bitireceğim ve tekrardan almayacağım. Watsons'ın misel suyu çok güzel, çok başarılı, uygun fiyatlı olarak bakabilirsiniz. Yaptığım diğer saçmalıklardan bir tanesi de aynı anda 3 tane açık olan gözaltı kremimin olması. Hangi normal insanın 3 tane aynı anda açık olan gözaltı kremi olur bilmiyorum. Bu zaten Watsons sürpriz kutudan çıkmıştı. Bu bana gratisle yaptığım işbirliğinde hediye edilmişti.
Bunu da gidip kendi paramla almıştım. Hada Labo Tokyo'nun, Bio Beauty'nin ve Doktor Organic markasının 3 tane göz kremi. Yani hadi bunları açtım. Bunu niye açıyorum mesela? Dursun bir kenarda. Niye açıyorsun? Açmışım, kullanmışım ve bir kenara atmışım. Yani acayip şımarıkça bir davranış bence. O yüzden kendime kızdığım bir andasınız şu an. Diğer bir maymun iştahlılıkta iki tane aynı anda vücut spreyi açmış olmam. Bunun nedenini de size söyleyeyim mi? Ben bu vücut spreyini aldım. Bu Watsons'ın özel markası galiba. San Siro diye. Şöyle bir ürün. Şurasında kurdelesi falan var. Kokusu böyle çok güzel, floral bir koku. Yaz aylarında bunun ağır geldiğini düşünerek Cecil markasının bu mavi renkli olan spreyini almıştım ve ikisini aynı anda açmışım. Bu ikisi de bitecek. Saç açma spreyi açmışım iki tane de. Bunlardan bir tanesi Urban Care markasının bu dalgalı ve kıvırcık saçlar için bukle belirginleştirici spreyi. Bir diğeri de Bio Beauty'nin bu biyotinli sıvı saç kremi. Şimdi arkadaşlar bu ikisi de aynı işi görüyor. Evet, bu dalgalı saçlar için uygun olduğunu falan söyleyen bir ürün de. Bence aralarında hiçbir fark yok. Yani ben bu ürünü kullandıktan sonra saçlarımın dalgası düzeldi, ay elektriklenme azaldı diye falan düşünmüyorum açıkçası. Taramayı birazcık kolaylaştıran, güzel kokan, saça güzel böyle hafif bir koku veren ürünlerden bir tanesi. Bu çok övülüyor. Bunun farkındayım. Instagram <laughs> hesaplarında özellikle buna karşı o kadar bir övgü var ki hepsi PR arkadaşlar. Bu ürünler arkadaşlara bedava gitti ve onlar da överek bu ürünleri anlattılar. Bu ürün bence daha başarılı. Yani ikisi arasında bir seçim yapılacaksa şununla devam etmeyi tercih ederim. İki tane de tonik açık. Pardon, 3 tane. Üçüncüsünü getirmemişim. Hemen getirip geliyorum. Bunlardan bir tanesi Bio Beauty markasının bu organik sertifikalı cilt toniği. Bir diğeri Zaya markasının bu manuka ağacı özlü toniği. Bir diğeri de Originals markasının bu gül suyu toniği. Aslında bu bir gül suyu da ben bunu tonik olarak kullanıyorum. Önümüzdeki süre zarfında bitmesi gerekiyor ve bunlar bitene kadar da herhangi bir ürün almayacağım. Bir tane de şöyle peeling açıkmış. Bir tanesi bu Revolution markasının Detoxing maskesi. Pembe bir maske bu arkadaşlar. Çok güzel. Bir de bu L'Oreal'in şeker peelingi açık şu anda bende. Kırmızı renkli olanını bitirdim bu serinin. İki tane bitirdim hatta. O kadar güzel ki, o kadar çok seviyorum ki hem kokusu çok güzel hem etkisi çok güzel. Bayılıyorum. Bunu da ben sadece burun kenarlarımda ve çene bölgemde kullanıyorum. Yani beyaz noktalarımın ve siyah noktalarımın çok fazla olduğu yerlerde kullanıyorum. Çok sık kullandığım bir ürün olmadığı için bayağı uzun süre gidiyor bana ama bunlar da bitecek. Bir de şöyle bir ayak kremimiz var. Wall diye bir marka. Almanca aslında. Doğru telaffuz edip etmediğimi bile bilmiyorum ama bunu da bitireceğim. Bunu da almışım, açmışım, yarısına kadar kullanmışım. Sonra bir kenara atmışım. Yani neredeyse 2-3 aydır elimi bile sürmediğim ürünlerden. Bu da bitecek. Bu bitene kadar da herhangi bir ayak kremi tekrardan alınmayacak. Birkaç tane de tester ürün var. Şu AHA, BH, AHA, BHA.
Diyeyim de hani birazcık böyle bu cilt bakımcı kızlar gibi konuşmuş olayım. Şöyle bir peptit kompleksi var. Bu da bir tester. Bunu da kullanacağım. Bir de hyaluronik asitli serumu var. Bunu kullanmayacağım. Çünkü bu bende felaket sivilce yaptı. İki tane saç maskem var. Bir tanesi bu Ashley Joy markasının yağlı saçlar için olan maskesi. Bir tanesi de OK markasının kuru saçlar için olan saç <laughs> maskesi. Yani aslında ikisi de benim saç tipime uymuyor. Çünkü benim saçlarım normal. Tek kullanımlık ürünler bunlar zaten. Kullanırım, atarım. Bir tane şöyle uyku maskesi almıştım ben. Leaders in Solution isimli markanın. Bu marka Rossmann'larda satılıyor. Övülen de bir ürün bu. Bundan bir iki tane ben kullandım. Bitirdim. Çok bir faydasını görmedim. O yüzden bunu da almışım, bir kenara atmışım. Eğer böyle atıyorum şu krem gibi böyle bir aydınlık etkisi falan fark etmiş olsaydım büyük ihtimalle kullanmaya devam ederdim. Bunu da kullanacağım ve bunu da atacağım. Tekrardan almayacağım. İki tane de şöyle kağıt maskem var. Bir tanesi Simple markasının bu nemlendirici kağıt maskesi. Bundan ben kaç tane kullandım hatırlamıyorum bile artık. Bundan da aynı şekilde Garnier'ın nem bombası. Bu geceleri yatmadan önce kullanıyorum ben bunu. Hani böyle çok yorgun olduğum günlerde falan çok güzel iş görüyor. Sabah uyandığımda gözlerimin o şişini alıyor bu ürün. Bunlar şu sepetin içerisinde böyle banyoda duracak ve ben her fırsatta bunları kullanarak bitireceğim. Bunları bir toparlayalım, sonra beraber gidip yemek yapalım. Yemek olarak bugün kabak yapacağım. Bayağıdır yapmıyorum. Bayağıdır değil, bu sene hiç yapmadım hatta kabak yemeği. Normalde annem çok yapar. Babam çok sever çünkü. O yüzden evlenmeden önce çok sık yerdim ama evlendikten sonra Gökhan sevmediği için çok sık yapamıyorum arkadaşlar. Ama bu sefer yapacağım. Çünkü son zamanlarda çok fazla yine karbonhidrat ağırlıklı <laughs> falan beslendik. Yani işte makarnadır, ondan sonra işte fırında bir şeylerdir falan. O tarz şeyler çok yedik. Kamera açısı iyi mi? Çok <laughs> emin değilim ama şöyle büyük boy bir tane soğan getirdim. 3 tane şöyle büyük kabağımız var. Az gelir mi diye düşünüyorum ama sanmıyorum. 2 tane kabak da dolapta var. Onu özellikle ayırdım. Çünkü hafta sonunda karışık kızartma yaparım diyorum. İşte patatesli, kabaklı, işte biberli falan, böyle güzel domates soslu. Salçasını ayarlayayım. Domates sosunu ayarlayayım. Biraz da pirinç koyacağım ama çok emin değilim ya. Pirinç yerine arpa şehriyesi de koyabilirim. Emin olamadım. Neyse, onu zaten yemek yaparken karar veririm. Böyle bir işte tıraş şeklinde olan bıçaklar var ya. İnce ince kabuklarını alacağım. Yemek yaparken ben normalde telefondan dizi falan açıyorum. İşte Aşk-ı Memnu'dur, Kuzey Güney'dir falan. Ama bugün sizinle sohbet edeyim dedim. Yeni dizilerden hiçbirini sevmiyorum ama. Bir ara Sadakatsiz'e başladım. Acayip sıkıldım. Tozlu Dere mi, Tozlu Yaka mı ne, öyle bir dizi varmış. Tatilde denk geldim. Televizyonda izledim. Otel odasında <laughs> pineklerken. Onu da çok beğenmedim. Yani ben yeni dizileri çok beğenmiyorum. Eski diziler her zaman efsanedir. Şunları tencereye bir alalım ve kavurmaya başlayalım. Çünkü Yemek saatimiz geliyor. Ben de hafiften acıktım. Dolapta da makarna var arkadaşlar. Tereyağda kavurmuştum haşlayıp. Salçalı yapmamıştım. Ona da bir sarımsaklı yoğurt hazırlayacağım şimdi. Böyle kabak yemeğiyle beraber güzelce yeriz. Tam bir yaz yemeği olur. Soğanların üzerinden zeytinyağı geçeceğim. Ayçiçek yağı kullanmayacağım. Ben yemekleri bol soğanlı yapmayı seviyorum. Özellikle yazın çok yakışıyor yemeklere bence. Bu şimdi birazcık kavrulsun. Üzerine salça ekleyeceğim. Salça domates biber karışık. Kayınvalidemin yaptığı salça arkadaşlar. Kıvamı biraz koyu olduğundan üzerine birazcık su ekleyeceğim. Normalde bekleyebilirim. Bekledikçe kendini bırakan bir salça ama şu anda birazcık acelem var. O yüzden suyla birazcık çözdüreceğim ki çabuk pişsin. Aynı anda hem video çekip hem de yemek yapmak ne zormuş ya. Aslında kamerayı bir yere <laughs> sabitlemek lazım. Gökhan da toplantıda. Toplantıda olmasaydı onu yardıma çağırırdım. Kabaklar azıcık bu şekilde kavrulsun. Üzerine 2 tane domates dilimleyip ekleyeceğim şimdi lezzet vermesi için. 2 tane domates dilimledim arkadaşlar. Normalde rendeliyorum da şu anda acelem var. Kendi suyunu salmasını bekleyeceğim bir 10-15 dakika kadar. Altı da sonuna kadar açık. 10 dakika sonra kontrol ediyorum. Eğer biraz suyunu bırakmışsa ona göre su ilavesi yapıyorum. Ellerim sürekli <laughs> soğan sarımsak kokuyor arkadaşlar. Böyle sarımsaklı yoğurt, soğanlı salata, soğanlı yemekler falan çok sık yapıyoruz ya. O yüzden ben de o kokudan rahatsız oluyorum. Genelde yıkıyorum. İşte kahveye sürüyorum ya da işte bıçağa falan sürüyorum. Ama yine de geçmiyor. Şöyle bir şey <laughs> aldım. Reklam değil. Bu arada gerçekten hani memnun kaldığım için söylüyorum. Koku giderici sıvı el sabunu mutfak için olan gratisten aldım. Elinizdeki sarımsak ve soğan kokularına son diyor. Yani böyle bir 3-4 gündür falan kullanıyorum. Gerçekten azaltıyor. Yani ne yalan söyleyeyim. Hani o kokuyu baskıladığını söyleyebilirim. Tamamen geçirmiyor ama hani bu içerisindeki misket limonu kokusunu daha fazla alıyorsunuz soğan sarımsak kokusundan. Eğer siz de benim gibi şikayetçiyseniz bu tarz durumlarda buna bir bakın bence. Memnun kalacağınızı düşünüyorum. Şimdi bir sarımsaklı yoğurt hazırlayalım <laughs> tekrardan. Sürekli sarımsak fark ettiniz mi? Yazın sürekli sarımsakla ilgili bir şeyler oluyor. Kabağa bir bakayım. Üzerine su ilave edilecekse edeceğim. Pirinç mi koysam, arpa şehriye mi koysam diye arada kalmıştım ya. Gökhan'a sordum, pirinç koy dedi. En sonda üzerine dereotu ilave edeceğim. Yemeğe bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Bir yemek kaşığı pirinç ekledim yıkayıp. Birazcık da su ekledim. Şu anda da makarnanın sarımsaklı yoğurdunu hazırlıyorum. Şöyle bir sarımsak ezme aparatım var benim. Yemeklere böyle dilimleyip koyuyorum ama bu tarz işte sarımsaklı yoğurt yaptığım zaman, işte Rus salatası falan yaptığım zaman, dişe gelmesini engellemek istediğim zamanlarda şunu kullanıyorum. Yoğurdu hazırladım. Bu kabımın benim şöyle bir kapağı var. Bunu böyle kapatacağım ve buzdolabına koyacağım. Yemek pişerken de size gratis ve Watsons kargolarımı göstereyim arkadaşlar. Onlar da bir ayak altından kalksınlar. Çünkü bu vlog yüzünden, yani vlogda paylaşacağım diye kutularıyla şu şekilde Bekliyorlar orada. O yüzden bir an önce onları da göstereyim, ortalıktan kalksınlar. İlk Watsons kargomla başlayacağım. Nip and Fab markasının bu scrublarından aldım. 3 tane. Glikolik scrub'ını ne kadar beğendiğimden bahsetmiştim zaten videonun başında. Tekrardan bahsetmeyeceğim ama ondan bulamadım. Diğerlerinden aldım. Bu glikolik scrub yine diğerine benziyor ama bu Extreme %6 diyor. 100 liraya görünce direkt aldım. Bir tane bu C vitamini içeren scrub'ını aldım deneme amaçlı. Daha önce kullanmadım. Bunun fiyatı 70 lira civarında bir şeydi. Bir de şu salisilik asitli scrub'ından aldım. Yani glikolik asitli olandan çok memnun kalınca bu üçünü de topladım. Yani duşa koyuyorum ben bunları zaten. Yani 2 günde bir falan yüzümü bunlarla yıkıyorum. Saç yağım bitmişti. L'Oreal'in bu mucizevi yağını indirimli olarak görünce alayım dedim. Bunun ben bu renkli olanının değil de kapağı sarı olan mıydı? Altın sarısı olan mıydı? Tam hatırlamıyorum. Ondan bitirmiştim bir tane. Elidor'unkine geçtim. Elidor'unki bitince de tekrardan bunu aldım. Çünkü aralarında çok büyük bir fiyat farkı yoktu. L'Oreal alayım dedim. Bir serum eksikliğim var şu anda cilt bakım rutinimde. Serum kullanmıyorum bir süredir. Şimdi gratis alışverişinden bahsedelim. Evde hiç duş jeli kalmadı arkadaşlar. Hepsi bitti. Yaz aylarında olduğumuz için çabuk bitiyor. Palmolive markasını da indirimde görünce 4 tane mi? 3 tane duş jelini aldım. Pardon, 4 tane. Bir tane de Gökhan'a aldım. Bir tanesi bu Aroma Sensation olan. Ben bundan kullanmıştım. Mis gibi kokuyor arkadaşlar. Özellikle kışın çok keyif alıyorum ben bu renginden. Bir tane merak ettiğim duş jelini aldım. Bunu daha önce kullanmadım. Micellar Care diyor. Bunlar bu arada 500 miligramlık ürünler ve fiyatları çok uygundu. Belli bir alışverişe 26 liraya geliyordu. Şu makademya yağlı olanını aldım. Bunun kokusunu çok fazla sevmedim. Biraz ağır kokuyor ama kışın kullanılır, idare eder. Bir tane de Johnson & Johnson markasının bu bebek şampuanını. Ben bunu duşta kullanıyorum. Görmüşken bunu da alayım dedim. Kışın kullanılır, biter. Zaten duş jelleri, şampuanlar bunlar çok çabuk biten şeyler olunca ben uygun fiyatlı görünce direkt yedekliyorum. Bir de Gökhan'a Palmolive Men diye bir ürün aldım. Bir tane de Emotion markasının koltuk altı rolonlarından aldım. Çok övülüyor arkadaşlar bu rolonlar. Ben daha önce hiç kullanmadım. Hani o yüzden şu an övmeyeceğim sizlere ama çok övüldüğünü de biliyorum. Bir tanesi bu Natural Bloom olan, bir diğeri de Romance olan. Öğrenciyken özellikle ben Emotion'ın bu Romance olanının deodorantını ve parfümünü çok kullanıyordum. 4 tane de kozmetik ürünü aldım. Bunlardan bir tanesi çok fazla övülen Wet n Wild'ın bu Impossible Primer arkadaşlar. Bu çok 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 övülüyor. Bir tane de maskara aldım. Beaulis markasının Fake It serisine ait yeni çıkan bu kahverengi maskarası arkadaşlar. Ben kahverengi maskara çok severim. Eyeliner'ını beğenmemiştim. Bakalım bunu beğenecek miyim? Bir de Beaulis'in yine Caramel Nude isimli Dare It serisine ait rujunu aldım. Ben bu Dare It serisine gerçekten bayıldım. Şu an dudaklarımda da hatta bu ruj var. 4 saattir falan kesintisiz konuşuyorum. Hala yerinden oynamadı. Çok sevdiğim bir seri. Bende olmayan rengini aldım. Bir de Liked'ın şeffaf kaş maskarasından aldım arkadaşlar. Bir tane de şampuan aldım. Şöyle evde şampuan kalmamış. Yani bir tanesi de bitmek üzere. Ben aslında yedeğim var zannediyordum ama bitirmiş. Gratis'te de Gliss markasının bu Deep Repair isimli şampuanını indirimde görünce alayım dedim. Bundan 3 tane aldım. Bunlar da beni bayağı bir uzun süre götürürler. Öyle işte benim bu ayki alışverişlerim bunlardı arkadaşlar. Şimdi yemeğe bakmaya bir gidelim. Dereotu ilave etmem lazım çünkü. Yemek pişmiş. Üzerine biraz dereotu ilave ettim. Birazcık karıştırdım ve altını kapattım. Ben dereotlarını böyle saklıyorum buzlukta. Çünkü bir demet dereotu aldığımız zaman biz bitiremiyoruz iki kişi olduğumuz için. Dereotu da her şeyin içine konulmuyor. Yani cacığın içine konuluyor. Bazen bazı salatalara koyuluyor. İşte makarna salatası falan yaparsam ona koyuyorum. Onları da her hafta yapacak halim yok. Yani hiçbir şekilde esansından, kokusundan, tazeliğinden bir şey kaybetmiyor. Koyduğunuz anda direkt o dereotu kokusunu alıyorsunuz. Güzel bir uygulama. Maydanozu da böyle yapıyorum ben. Maydanoz ve dereotu konusunda hiç sıkıntı yaşamıyorum. <laughs> Sürekli buzluğumda hazır oluyorlar. Yemeği yedik. Birazcık rehavet çöktü sarımsaklı <laughs> yoğurttan kaynaklı. Biraz da fazla yapmışım yoğurdu ama yani sıcaklarda iyi oluyor aslında sarımsaklı yoğurt. Fakat biraz ağırlık çöküyor. Ben de çok uyku yapıyor mesela. Size de yapıyor mu? Çarpıyor gibi bir şey aslında beni. Bir de tereyağlı falan bir sos yapmış olsaydım makarnanın üzerine ekstra bir uykum gelecekti. Bir de yemek yerken üzerime döktüm yine. Ben ünlüyümdür bu konuda, biliyor musunuz? Ya sürekli üzerime yemek dökerim. Yani her kıyafetimin üzerinde bir tane de olsa mutlaka bir yemek damlası vardır. Şimdi şu mutfağı toplayacağım. Ondan sonra tişörtümü değiştirip vloga devam edeceğim. Yani şunu şöyle yapayım da siz görmeyin. Mutfağı topladım. Kalan yemeği şöyle küçük bir tencereye aldım. Şimdi üstümü değiştirmeye gidiyorum. Sabah akşam dışarı çıkabiliriz demiştim hatırlarsanız. Vazgeçtim arkadaşlar. Çünkü video editlemem lazım. Eğer şimdi dışarı çıkarsak rahat bir 2-3 saat kaybedeceğiz. Yani saat 7'ye geliyor. 9 gibi falan evde olacağız. 9'dan sonra da edit yapabileceğimi zannetmiyorum. Zaten gün içinde biraz yoruldum. Şimdi dışarı çıkacağım, geleceğim. Ekstra bir yorulacağım. Edit yapamayacağım. Yarın da bir arkadaşıma söz verdim. Taşınıyor. Ona yardıma gideceğim. Dışarı çıkmıyoruz yani anlayacağınız.
Evet, gün sonuna geldik. Saatler şu anda 12'yi gösteriyor arkadaşlar. Edit'i bitirdim. Görsellerini falan hazırladım. İçeriklerini falan da girdim. Pazar günü yayına almaya hazır durumda şu an video. Kafam rahat ama çok yoruldum. Çünkü vlog çekmek için de bayağı bir enerji sarf ettim. Hiç yerimden kalkmadan edit yaptım falan derken iyice bitkin düştüm. Normalde evde makyaj yapmıyorum ben. Sırf bugün vlog çekeceğim için makyaj yapmıştım. Önce bir şu makyajımızı akıtalım. Bunun için Yves Rocher markasının bu organik papatyalı yüz temizleme yağını kullanacağım. Bayağı da yoğun kıvamlı bir yağ. O yüzden hani azar azar uygulasanız bile bütün yüz makyajını akıtabiliyorsunuz. Maybelline'in de bir maskarasını kullanmadığım için maskara da hızlıca çıktı. Sabah rutinimde Nip & Fab markasının bu glikolik scrub'ını kullanmıştım. Şu an bunu tekrardan kullanmayacağım. Çünkü günde 2 defa kullandığımda biraz yüzümde hassasiyet yaratıyor. Celenes'in bu çok sevdiğim yüz yıkama jelini kullanıyorum. Göz kremine geçiyorum. Bu Doktor Organic markasının aloe veralı göz altı jelini uygulayacağım. Kadrajdan da çıkmadan çekeyim bari. Şimdi lenslerimi çıkardım ya, göremiyorum aslında sizi. Nemlendirici olarak da Louis Bien markasının bu leke karşıtı bakım kremini kullanıyorum. Bugünlük bu kadar minimal bir cilt bakımı yapacağım. Zaten çok yorgunum. Böyle 4-5 adımlı bir cilt bakımı yapacak hiç halim yok. Size yoğun bir ev günümü yansıtmaya çalıştım. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Videomdan ayrılmadan önce kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Sizleri çok ama çok seviyorum. Öpüyorum.